Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Kara Karpuz denen bir arkadaşımız var. Sıla arkadaşımla çektiğim bir videoda yorumlara yazmıştı benimle oynayabilir misin diye. Ben de tabii ki de kabul ettim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Eğer benimle de oynamak istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşımız sesini çıkartamaz. Yani ses çok fazla olduğu için ses yap, yani sesini açmıyor. O yüzden onun için kusura bakmayın. Hadi bakalım. Ben direkt şuradan silahlar alıyorum. Allah! Bayağı çarptı. Tamam, aldık. Arkadaşımız da çok iyi oynayan. İki gitti geldi ya.
Watch out!
Zaten oradan çıkamazdık. Nereye atlayalım? Mid, aynen mid. Şöyle atlayalım. Arkadaşlar sesim yankılı geliyorsa kusuruma bakmayın.
Watch out! Marked a location.
Adam tamam. Hadi. Helal. Vur vur. Aynen. Beni kaldır. Çok korktum. Bence birazcık daha adam var. Tamam. Pompalıyı aldım. Pompalıya gerek yok ama neyse. Ben yine dikkatli dikkatli gideyim. Şurada pompalı mermilerini atıyorum.
I got supplies.
Tamam. Lan canım birmiş, görmedim. Adam geldi. Adam geldi, gitme. Bir dakika bekle. Hemen geliyorum.
Nerede? Tamam. Üstte biri var. Nerede? Göremiyorum. Hı. Karşıdan sıkıyor. Dikkat.
Watch out!
Aynen gördüm gördüm. Üstte yardım. Üstte üstte. Lan oyun kastı. Kanka üstte biri var. Geldi. Geldi. Tamam bir dakika. Kendini git kaldır. Git kaldır. Sıkıntı yok şu an canımı basıyorum.
Watch out!
Oo çok tehlikeli. Hayır gel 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 yanıma.
Benim kilimi niye çekmiyorsun? Benim kilimi niye çekmiyorsun ya?
Bir dakika gel yanıma. Hayır. Hayır be. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Arkadaşımızla maalesef vurulduk. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Bay bay.